Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. 4 Temmuz'un ekmeğini, çayını, çorbasını, tuzunu, muzunu yemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Doktor Doom'u sonunda arkadaşlar çok şükür kopyalayıp 200 kopyaya çıkardım arkadaşlar. Şekilde daha gördüğünüz gibi. Doktor Doom'u arkadaşlar Kristal'den gelmedi ne yazık ki. 18K'lık teklifin sonunda, yani son 3K'yı verdiğinizde genel cevher uyandırma verdiğinde oradan aldım. Oradan aldık ve uyandırdık. Elinde zaten <laughs> yüzyıllardır birikten bir mistik özgün taşları vardı. Bir 30, 130, 140 tane falan vardı. Onları bastım. Bir de üzerine arkadaşlar genelini bastım. Ve hem savaş gücü olarak 22.190 gibi müthiş bir şey çıktı. Hem arkadaşlar prestij olarak da çok çok güzel arttırdı kendisini ve kopya oldu. Peki kopya özelliği ne? Hep beraber bir bakalım arkadaşlar. Diyor ki Doom'un bir tane güç kazanma takviyesini etkisiz bıraktığı her defasında 3 saniye boyunca maksimum gücünün %20 bir tane kazandıran bir adet kazandıran bir takviye kendisi için eder. Yani Hyperion, Mordo gibi kendi üzerinde güç seli açan veyahut da karadan kaynaklanan işte uzaktan gelen güç gibi takviyeleri kapattığında, hani ağır tavsiye etme yapıyoruz ya, açmasına izin vermediği zaman arkadaşlar kendisine alıyor bu güç takviyesini ve 3 saniye içerisinde %20, yani neredeyse bir güç barının yarısından biraz daha fazlasını doldurmasını sağlıyor arkadaşlar. Aynı zamanda devam ediyor. Eğer Doom'un herhangi bir takviye etkisiz bıraktığı her defasında rakibe zaten şok uygulanmışsa kendisine 6 saniye boyunca 1151 doğrudan hasar veren bir adet şok zedesi uygulaması için %3 şansı sahiptir. Bu da rakibin üzerindeki takviyeyi kapattığında <coughs> uzun soluklu bir şok vermesini sağlıyor arkadaşlar Doktor Doom'un. Yani rakip üzerindeki takviyelerle alakalı daha ziyadesiyle. Özellikle bu defanstayken çok etkili biliyorsunuz. Doktor Doom Mysterio gibi istemsizce olduğu yerden çat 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 böyle ağır saldırılar yapan tuhaf bir karakter. Gerçekten de çok çok tuhaf bir karakter arkadaşlar. Neyse. Ondan sonracığıma 11. Tabi bu aynı zamanda Doktor Doom arkadaşlar prestijini de çok yükseltti ve tabii ki bu bizim takım prestijimize de yansıdı. Şöyle baktığımızda arkadaşlar 13.484 gibi gerçekten de güzel, hatırı sayılır bir prestijimiz oldu. Aslında biraz daha yani 13.500 civarına, 13.550 civarına falan çıkartabiliyorum ama açıkçası Falcon'a basmak istemiyorum arkadaşlar. Zaten prestijimiz oldukça güzel. Hero sayımız, global puanımız, her şeyimiz oldukça güzel. Madem bu kadar bıdı bıdı yaptık arkadaşlar, bir ufaktan şöyle bir resital yapalım mı? Mesela şöyle aklıma gelen aşağıda bir şampiyon olduğu yerde bir tane Hyperion vardı. Orada olabilir aslında. Hadi gidelim orada bir gösterelim. Başka nerede var böyle güç seli açan falan filan. Çok aklıma gelmiyor açıkçası. Hadi 6-2'deki şampiyonun olduğu yere gidelim. Orada şöyle güzel bir dövüş yaparak elemanımızı bir gösterelim.
Bak şöyle yapalım. Doktor Doom olsun. Tabi yanına böyle şekil yapacağı Jix bir arkadaşı olsun. Al bu olsun. Öyle Allah ne verdiyse. Tamam, böyle bu gençlerle takılalım arkadaşlar. Şu yolda ikinci adam. Şurada ikinci adam Hyperion kopya özelliğini özellikle göstermek istedim. Zaten bende R5'e 200 kopya vardı. Artık 6 yıldız R3'ü de 200 kopya. Bu arada arkadaşlar <laughs> çok iyi değil mi ya saldırı gücü? Bunu bir R4 atsak var ya neler yapar. Bununla daha ziyadesiyle arkadaşlar siper ağır saldırı oynarsanız, yani şöyle bir orta bir ağır oynarsanız inanılmaz etkiler elde edersiniz. İnanılmaz bir performans elde edersiniz. Benden size söylemesi. Zaten mükemmel ötesi bir blok performansı var. İnanılmaz bir performansı var. Şuradan hemen şöyle hemen ağır saldırı spamıyla full artı full kritik. Çok etkili. Çok. 17 darbede elemanı tartakladı gençler. Doktor Doom ve henüz daha level 3 atıp hiddetlerimi falan doldurmadım. Bir de onlarla gelse neler yaparız. Asıl göstermek istediğim mevzu burası arkadaşlar. Asıl göstermek istediğim mevzu bu Hyperion. Hyperion'un üzerinde. Gerçi bu Hyperion'un da şöyle bir özellik var. Bir yerden sonra sendeletme yememe. Bu arada amma 6 yıldız var ha. Elini salladığın 6 yıldız çarpmış. Sendeletme gibi bir özellik var. Sendeletmeyi bir yerden sonra yememe gibi bir özelliği var arkadaşlar. Ama olsun, olduğu kadarını gösterelim. Şöyle üzerine bir sendeletme atıyorum. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. Rakip üzerine güç seli kapandı ve benim kendi üzerime bir güç seli açıldı. Bu şu demek oldu. Rakip üzerindeki güç selini kaldırıyor demiştik ve kendi üzerine 3 saniyede %20 güç barı dolduracak şekilde güç seli açıyor. <laughs> 19.000. Daha hiç şiddeti müddeti yok ha. Bu arada arkadaşlar görüyorsunuz takviyeleri kapattığı için de bu arada çok fazla şok atmıyor. Sendeletme atmıyor artık. Çünkü kara özelliği olduğunu söylemiştik. Zamanla daha az yiyor. Ya hiç atmıyorum ya. Atayım mı? Ne yapayım? Atayım mı? Hadi atayım, seni kırmayayım. <coughs> Doktor Doom'un kopya özelliği bu. Çok önemli mi? Değil. Ama Doktor Doom'un kopya özelliğinin en önemli esprisi arkadaşlar prestiji. Verdiği etki değil. Prestiji arkadaşlar. Prestiji çok önemli.
Bir an durdu lan öyle oyun. Neyse, yapacak bir şey yok. Gayet temiz ve balık kılçığı şeklinde elemanı alıyor. Daha fazla ilerleyip elemanımı yormaya gerek yok arkadaşlar. Doktor Doom'da böyle gerçekten kaliteli, böyle gerçekten efso bir karakter. Artık prestij için aklımda başka tabii ki karakterler var. Yani bir yandan prestij, bir yandan bomba. Çünkü artık hani 6 yıldız R3'ler baya baya var ve hani işimizi görüyor abi. Allah bereket versin. Şurada Kızılhulk'a kadar gördüğünüz arkadaşlar 6 yıldız R3. Yani yine atarız. Mesela fırtınası var. CGR'yi çok saymıyorum ama var bir şeyler işte ya. Sağa sola sıkışmışlar. Onlara bir ara bakarız. Ama ziyadesiyle mesela bir gümüş sörfçü var. Gümüş sörfçüyü mesela kopyaladığımda bir prestij için düşünüyorum arkadaşlar. Prestij için düşünüyorum. Sonuçta Hero Miro falan var. Yine sevdiğim çok güzel hero'lar gelirse ki var şu an benim 6 R3 atmak istediğim arkadaşlar. Yine başka hero'ları da R3'ler atacağım. Onun için de yine bilahare size mesela Havok'u çok beğeniyorum. Havok'u müthiş beğeniyorum. Bir de kopya da bende vicdansız. Kaç kopya? 20 kopya. Allah bereket versin. Bu da 20 kopya olduğunda 4'te 1 şanslı. Sıkıntı yok. Havok'u da çok severim. Havok'ta aşırı hiçbir şey yapmıyorsunuz ki. <laughs> L3 atıyorsunuz, o kendisi yapıyor gerekeni ve mutant takviyesine mükemmelce gerçekten çok dehşetli cevap veriyor. Yani inanılmaz ötesi cevap veriyor diyeyim ben size. Var gerisini sen düşün o saatten sonra. Başka Profesör X mesela. Profesör X'de çok beğeniyorum. Ve daha bir sürü gunda. Mesela beyaz manyetoyu çok fazla kullanıyoruz. Yine bir sürü elimizde yeni hero'larımız geldi. Onlar da olur. Artık bakacağız, göreceğiz zaman bize. Ama mutantlara bayağı bir yükleneceğim. Çünkü 3 tane S5'im var. 3 tane mutant S5'im var. Artık bakacağız kimi R3 atacağız. Olmazsa beraber bir istişare bile yaparız. Neden olmasın? Hiç belli olmaz bu işler arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ettim. Her geçen gün daha da yükselmeye devam ediyoruz. Bu arada K7.5 oynamak isteyen veya oynayabilirim diyen arkadaşlar bana Line'da mı ulaşsın? Line adresim 2009 40 50 74. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.